Evet, şimdi insan ısısı ölçen sistemimizi turnike ile bütünleştirerek yaptığımız bir uygulamayı anlatacağız. Kişi kameramızın karşısından yüzünü okutarak geçiyor. Eğer ısısı 38 santigrat derece ve üzerindeyse kırmızı olan turnikemiz, eğer 38 dereceden küçükse diğer turnikemizden geçiş yapabiliyor. Bu geçişler sistem üzerinden tetik verilerek otomatik sağlanıyor. Şimdi bunu göstermek için birkaç arkadaşla deneme yapalım. Furkan Bey, geçer misiniz? Monitöre yaklaşın isterseniz. Bu turnikeye tetik verdi. Oradan geçişini yaptı. Devam edelim. Gözlerini okutuyor. 36.10 santigrat derece. Gözlerini okutuyor. 36.20 santigrat derece. Devam edelim Enes Bey. 35.9. Görüldüğü gibi gözler oturmazsa derecesini okumaz. 36.2. Sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi ateşi yüksek olanlar için ayırdığımız kırmızı turnikeden geçişi göstereceğiz. Çakmakla simüle edeceğiz odayı. Ateşin yüksekmiş gibi gösterip bu turnikeden geçiş yaptıracağız. Deneyelim. Görüldüğü gibi yeşil bu tarafa doğru bize geçiş izni verdi.